Kırmızı yiyecekler.
Hmm.
Kiraz aroması kiraz. Twister. Aa.
Aa.
Gargara yaptı. <laughs>
Serin.
Jöle maske.
Oo, nemlendi.
Oo, çilek tadı.
Vişne suyu.
Kim daha hızlı içecek? Hazır, başla.
Güzel.
Ceza. Kral şırınga. Bu iyi. TikTok jöle.
Üç, iki, bir, başla.
Güzel. Ceza.
Bu ne? Tadı ilaç gibi. Tatlı çörek.
Alat jöle.
Gerçekten sağlam.
Çok ekşi.
Oo, ekşi.
Yine de iyi.
Çilekli dondurma. Çilekli süt tadında.
Çikolatası çıtır. Makaron dondurma. Kiraz tadında. Güzel. Kazanan seçer. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Çikolata. Çilekli çikolata. Bol bol.
Hayır. <laughs> Ketçap.
Buz dondurma.
Ah, dişlerim. Bye bye.